Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi gördüğümüz iki tane star hediyesini açıyoruz.
Legendary.
Oha, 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 oha. Ya ilkinde tek tek karakter. Ver karakteri ya.
Rare.
Bakın bu hiç olmadı. Gitti. Benim zaten yıldız gücüm olmasına rağmen ama ne yapıyorlarsa bana yıldız gücü verdi. Ne diyeyim? Neyse burada efsane alacağım. Onu da birlikte açarız. Umarım oradan güzel bir şey çıkar. Ne? Biz şimdi biraz oynasın. Hem bir de ben Lily'yi kasacağım. Önce bir savaştık. Girelim, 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 girelim. Girdik. Ben alırız, alırız. Gibime geldi. Özellikle ben alırız. Bakın sessiz olun. Hop çukulayla. Oradan da Squeak atlayabilir miyim? Atlayamadım ya. Squeak güzel oynuyor. Beni öldürebildi ne? Max ne yapıyor? Gidelim diyeceğim. Gol yedik. Düşünseydi onu atmıyormuş. Bu maçı ben alacağım. Ya anam ya.
Şimdi bir 100 kupayı kasalım. Akşamla 100 kupayı kasarız. Düşük kupalı karakterler gireceğim. Tı tı tı. Şaka şaka.
Your French toast.
Charlie.
Let the carnival of carnage begin.
Charlie gireyim. Bakalım ne kadar güçlüler gelecek. Bence alırız.
Straight from the streets, with zero defeat. My fire brings all the pain to your face.
<laughs> Adamın hareketleri gördün mü?
Silent. Oh, you better bring it.
Oradaki. Sen kazaya gir bakayım. Ve ben buradan vurayım, gol olsun.
You can't resist my charm.
Gel gel şimdi gel sen gel. 30 kere basarım sana. Benden bir tane daha yok.
Oh, you
Yok başka, yok başka. Tamam, kolay kolaydı kolay.
straight from the streets, with zero defeat.
O kadar kolaydı ki. Şimdi bir de Spike girelim. Spike bildiğiniz gibi ben yeni açmıştım. Şu kostüm değil de. Bu kostüm lazım. Bu kostümü istiyorum. Daha şu kostümü istiyorum. Yani en son o kostüm çıksaydı daha mutlu olurdum. Ya da bu. Bacı, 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 sen bacı. Bence alırız. Kazayı halletti Mortis benim sayemde tabii ki de. Eve sen daha onu öldür bir zahmet Allah.
Silent, deadly, unstoppable.
Bak Eve bir kere vurdu. Adam ona hiç dokunmadı, hemen kaçtı. Bak şunu yapamıyorsun işte. Şunu yapamıyorsun Eve ya. Orada kurtar var ya ben adamları. Ah bak. Eve'in saçma salak şeyler işte. Saçma sapan. Oh my god.
Ben böyle 90 günlük tatil var ya hani arkadaşlar. Ben o tatilde böyle bir seriye başlayacağım. Ama tatilden dönünce. Arkadaşlar çaktırmayın canım azdı. Aferin lan boss. Boss, Joker, Gül, ölüm. Ben Nita'yı asla. Fang lan. Arkadaşlar o olayı görmediniz. Şimdi hepinizden intikamımı alacağım. Gelin gelin. Gelin gelin. Biri gitti. Lan. Dalga geçiyor. Gerçek oynayış bir ya. Bunlar bot diye. Gerçek oyunum başladı. Şu gol atamam. Aa, doğru. Biz gol atmıştık. Şimdi hangi karakter girelim? Şimdi Rico'ya girelim. Ya da boş ver. Carl girelim. Ya da Carl'ı da boş ver. Seç artık karakter gibi. Tamam. Bir bile kaldı. Kimler geldi? Kazı'yı alamayız. Öbürlerini alırız. Kim bilir belki ben Kazı'yı bile alabilirim. Kaza gel bakayım. Bakın ben Kazı'yı alabilirim demiştim. Ne dedim ben? Kazı'yı alabilirim dedim mi? Ne dedim?
Tough as nails, hard as a rock. You made a big mistake.
Çabuk.
Aga şey ne yapıyorsun şey? Aferin şey. Öldürüşme hayatı.
I'm a cool cat. You made a big mistake.
Hadi be, o girseydi eğer. Şu anda 0-0. Yani biz alabiliriz. Tut lan onu bu. Bul elsiz. Elsiz. Elsiz misin gerçekten?
Baby, bye bye.
Boş kale kaçırdı. Gerizek ya.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ha, gel şimdi. Player 950 gol attı.
Somebody order a knuckle sandwich?
Şut. Git artık. Nazı çekme kendini bana. Teslim etme senin o güzel yüzü sayı hürmetini. Adam aman ne emrini. Golü kurtar şehit. Neyse. Kaybedeceğimiz belli.
Somebody order a knuckle sandwich?
Şimdi Frank duruyorum. Bence al. Orada ne oldu arkadaşlar? Orada bir kişiden fazla vardı. Bakın ben ulti ve dallarda. Bombastike kefo baba fantastike bu rapçiyle. Aga sanki öldürecek Allah'ım yarabbim. Ulan sen 16 bin canlı Frank'i mi öldüreceğim? Iskaladı. <laughs> Kuşum. Kuzu. Kuzu. Kuzum. Kuzu. Kuzum. Kuzum. Kuzu.
Şimdi bakın buradan gidip gol atıyorum. Easy. Easy, easy, easy. Gel buraya gel. Vay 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 abi. Şimdi bak. İşte bu kadar. Yıldız oyuncu da oldum. Şimdi Brock. Hangi kostüm? Ha? Tamam tekle bak.
It's time to level up.
Crow beni gizlice avladı. Hain. Ay Crow diyorum sorry.
It's time to level up. For real?
Şimdi ben de onu alacağım. Olsaydı. Yes, intikam. İntikam salatası.
Let's go.
Öldük.
For real?
Ölmedi. Nasıl geldi acaba? Evet, Crow. Kökten gitti. Kökten. Surge güzel oynuyor.
It's time to level up.
Bır. Yes öldüm. Ultimi doldurayım ben. Sıkıntı göstereceğim. Bir bas ultiyi. Bas bas bas. Aynı anda zıplamamız. Neyse ki basmamıştım. Yani inşallah. Kro uç şunların tepsine.
Gotta get that loot.
Hiper şarj formumu açıyorum ve saldırıyorum. Çekil önümden bro. Brock geliyor, Brock geliyor. Kimse bana bir şey yapamaz derken. Ölmem peki. Crow intikamımı aldım. Giyiniyorum ben de. Bacı, bacı, bacı sen. Gel lan. Adam sen gel lan. Gelsenize oğlum. Oğlum.
Ben bu arada arkasının tazesini yaptım. Neyse.
Gotta get that loot.
Ben ne bakacaktım? Kupama.
I'm only here for the trophies.
Az kupa kastık. Korkmuyorsun. Şöyle mi girsin? Hı? Neyse.
Take the L.
Tamam, ben kararımı verdim. Arkadaşlar bu arada bunları sakın para harcamayın. Yani böyle yapmayın. Çünkü tutarsa size altınlarınızı harcatıp parayla altın satacak. Çünkü altınlarla bir şey harcayacağız. Evet. Supercell taktik. Şlaps diye yumruk atacak. Bilmiyorum. Kim alır kim alır. Ama orada şey de güzel olur. Levi. Yok Levi. Şey gel ya. Şey gel biraz ya. Oynayalım. Şey gel biraz. At bana, at bana. Poco at bana. Poco at bana. Şunu çek. Paylaşayım. Mortis işte ya.
Çok güzel oynadım. Wow, mis gibi oynadım. Hadi bu maç son maç. Bu son maçı kazanırsa çok mutlu olacağım. Hadi be, al be. Ama son maçımızı kazanamazsak çok üzüleceğim. Evet, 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 evet. Ne oldu bakayım? Sıfır ihtimalle olabilir. Oradan bir ulti. Arkadaşlar orada kime hasar var? Bilemem, bilemem, bilemem. Tamam ben görevimi yaptım. Ayaksız. Ah. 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 Arkadaşlar 3 dakika oldu hala gol atamadım. Hayırdır? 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 Kaç, kaç, kaç. Sana hiper şarj basmama gerek yok diyecektim. Gol yedik. Delireceğim ama ben. Harekete bak. Gol. Gol yedikten 10 saniye sonra be. İyi ki orada hiper şarjımı basmamışım bu arada. Şimdi buradan gidip gol atmalısın. Ya! Gol, gol, gol. Neden vuramadım ki ben? Neyse. Overtime dolu. Allah. Çok pis yedik. Çok pis yedik. Dalga geçiyor. Madara. Pazar hakkı yatıyor. Ben elimden geleni yaptım. Maç kazanana kadar devam. Son maçımı.
Leon ya. Gidiyor muyuz? Ha? Annem. 1 saat 37 dakika daha beklesin. <laughs> Neyse. Oh. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hatta bekle. Bana oyun ayrımı arkadaş kiti atabilirsiniz. Sadece abone olanlara kabul ediyorum. Birlikte kupa kasarız.